Çalışmıyor.
Burayı ne olarak kullanıyorsunuz?
Buranın mutfağı burası.
Peki e, bulaşık çamaşır nasıl yıkıyorsunuz?
Bulaşık, çamaşır, elektrik makinesi çalışmıyor şu anda. Faal durum elektriğimiz yok maalesef. Arkadaşlar kullanamıyor.
Peki elektrik çok mu uzak?
Yakın, çok yakın. 5 metre.
Niye olmuyor?
Bilmiyorum gerekleri işte müracaat edilmiş ama şu anda vermiyorlar.
Teşekkür ederim. Yemek yapıyoruz abi.
Yemek yapıyorsunuz. Niye burada yapıyorsunuz?
Evet.
Bir bakar mısın?
Abi elektrik yok, bir şey yok.
Siz burada ne iş yapıyorsunuz? Ne iş yapmak için?
O, o kesim işi.
Yanan alanlarda kesim yapıyorsunuz.
Evet abi.
Nereden geldiniz?
Siirt'ten. Siirt'ten buraya geldik.
Peki e, e, duş, çamaşır bunlar nasıl oluyor?
Abi ateşte hepsini ısıtıyoruz. Suyu ateşte ısıtıyoruz. Çamaşırımızı da elimizle yıkıyoruz.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Sağ olasın, iyidir sağ olasın. Kolay gelsin size de. Bu, e, Elbiselerimizi yıkıyoruz.
Peki niye makinede yıkamıyorsunuz?
İmkanımız yok.
Nasıl yani?
Elektrik yok.
Banyo arka tarafta yapıyoruz, çadırlarda yapıyor.
E, Niye?
İmkan yok, başka çaremiz yok. Bir çadırda kalıyoruz. Akşam e, akşama kadar çalışıyor. Akşam gelip kazanlarda su ısıtıyoruz. Ondan sonra e, banyomuzu yapıyor, yemeğimizi yapıyoruz. E, elektrik yok.
Elektrik olsa rahat
Biz
Ne var? Pil o da pil. Bir iki saat dayanıyor, ve kapanıyor. Fazla aydınlatmıyor.
Eren. Bir bay bay.
Ay
Hani? Babacım.
Adı ne?
Eren.
Eren mi? Ay güzel ya. Eren. Kıyacağım.
Mesela. Biz onları kesip doğrayıp yola indiriyoruz. Yolda da istif yapıp şey yapıyoruz.
Kaç tane çocuğun var Zübeyde?
Bir tane var.
Bu gördüğümüz üzere mi? Kaç yaşındasın?
Evet. 33.
Peki ne zamandır bu e, ormancılık işini yapıyorsun, bu kesim işlerini?
Bu sene yapıyoruz.
Nereden geldiniz buraya?
Mardin'den.
Kazanmaya geldim.
Buraya para kazanmaya geldik.
Ne yapacaksınız kazandığınız parayla?
Kiramızı gelirimize girdireceğiz.
Buyurun.
Elektrik istiyoruz. Elektrik istiyoruz. Karşıda bir kablo olsa ama bir ışık olsa güzel olurdu. Ee, bulaşık, çamaşır yıkamak çok zor. Elektriksiz hiçbir hayat güzel değil.
Ya belki bir yer falan şey yapabiliriz, bulabiliriz diye şey yaptık.
Ulan cenaze kaldırayım kaldırayım.
Abi.
Bak meşhur Ali Usta yaptı diye söyle.
Dur dur.